Aracımız iki bin on beş model Fiat Linea bir nokta üç Multijet. Müşterimiz Bursa'dan geldi. Araç yüz elli bin kilometrede. Müşterimizin başta istek ve şikayetleri kurum temizliği, kızdırma kontrol demiş. Araç Euro beş motor. İçinde kızdırma lambası yanıyor. Videomuza başlamadan önce YouTube'un bizleri daha fazla ön plana çıkarması ve bize önermesi için aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve yorum kısmına öneri ve eleştirilerinizi yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup bize destek olabilir. Kendinizi de otomotiv sektöründe daha fazla geliştirebilirsiniz. Videomuza başlıyoruz. Araçtaki işlemlere başlamadan önce oluşabilecek tehlikeli ve hasar durumuna karşı aracı koruma altına alıyoruz. Araca marş yapıyoruz. İlk sesi bu şekilde. İşlemlere hava filtre kazanını ayırarak başlıyoruz. Hortumu ayıracağız hava filtre kazanından öncelikle.
Şu an ben
Hortuma bağlı fişi çıkartıyoruz. Akış metre fişi. Hortumu ayırdık. Filtre kazanı çıktı. Aküyü ayıracağız.
burada bir tane on üçlük civatası var.
Aküyü çıkardık. Tesisat da ayırıyoruz bir taraftan. Emme manifoldu, boğaz kelebeği çıkacak, E G R borusu çıkacak, E G R çıkacak. Bunların temizliği olacak. Akü yatağını da söküyoruz. dört adet sabitleme cıvatası var. on mafsalla sökülüyor. on mu?
on üç.
on üç mafsalla düzeltiyorum. Bu arada dizel araçlarla ilgili bir bilgilendirme de yapalım. Dizel araçlarda seksen ve yüz bin kilometre arasında kurum temizliği yapılması gerekiyor. Yapılmadığı durumlarda çekiş düşüklüğü, rölanti dalgalanması, beyaz duman ve araçta tekleme gibi sorunlar oluşur. Bu yüzden kurum temizliği zamanında yapılması önemlidir. Akü yatağını çıkardık. Boğaz kelebeğine bağlı intercooler hortumunu çıkartacağız. Sabitleme cıvatalarını gevşetiyoruz. Hortumu boğaz kelebeğinden ayırıyoruz. Boğaz kelebeğini çıkardık. Aslında boğaz kelebeği temiz gibi duruyor. Ya çok aşırı temiz değil ama çok da kötü değil. Mazot filtresini ayırıyoruz. Daha rahat girebilmek için emme manifolduna.
Alanı e, aynı. Şimdi bazı arabalarda sökmüyoruz, bazı arabalarda sökülüyor. Çünkü bazı fiyatlarda bir üçlerde Euro beş, Euro dört, yani kasadan kasaya değişiyor. iki bin on dördü, iki bin on beş, iki bin on altısı. Bazılarını adam oraya koyuyor, su deposunun altına. Bazılarını oraya koyuyor. Bazılarını tam en aşağıya koyuyor. Yani yerleri farklı olduğu için bazılarında gerekiyor, bazılarında gerekmiyor. Bunda da o tarafı koydukları için söküyoruz.
Yağ çubuğu çıktı. E G R borusunu çıkartıyoruz.
Ve çıktı. Görüntüsü bu şekilde.
Bir tane daha geliyor.
Temizlenecek. E G R kütüğü çıktı. Şimdi E G R'yi kütükten ayıracağız. Emme manifoldunu sabitleme cıvatalarını kırk beş torçla söküyoruz. Temizliğe başladık. E G R borusundan başladık. İç tarafını kazıyoruz.
Bakın arkadaşlar.
İçinden şu an çıkanlar.
Ya dur dur daha geliyor.
Kazıyarak daha da çıkartacağız.
Üstüne sıcak suyu doldur iç.
E G R'yi şu an kütükten ayırıyoruz. İki tane sabitleme cıvatası var. Torç tornavidayla söküyoruz. E G R ayrıldı.
Evet, E G R de kirli bir vaziyette. Hem de bayağı bir kirli. Gel abi. Bak. İçeriği görüyor musun?
Evet.
Yani bu E G R belki de açmıyor. Açmaz yani. Bayağı bir kirli. Bak şimdi burayı bir temizleyince buna bir de ilaç sıkacağız. Pas sökücü, kir sökücü. Çünkü bu E G R şimdi burası böyle dışarı gelmiş ki. Yani belki de açmıyor. İçindeki mili temizlemek amacıyla ilacımızı sıkacağız.
Boğaz kelebeğini benzin ve fırçayla güzelce temizliyoruz. E G R'ye başladık. E G R'yi aynı şekilde temizliyoruz. Benzin ve fırçayla. Fırçayı güzelce yediriyoruz. Emme manifoldunu çıkartıyoruz. Gösterelim.
Bak çok iyisin.
Güzelce temizlenecek. Emme manifoldunu temizliyoruz. Önce fırçayı içlerine güzelce yediriyoruz. Sonrasında dışı temizlenecek.
Bir de içine benzin, benzin ve hava sıkacağız. Tazikli bir şekilde benzin.
Kazıyoruz. Benzin tabancasıyla güzelce içini yıkıyoruz.
Emme manifoldunu takmadan önce gösterelim bir. Tertemiz oldu gördüğünüz gibi. İçlerini falan hep kazıdık, güzelce temizledik. Benzin tabancası, fırça. Detaylı temizlik yapıldıktan sonraki görüntüsü bu. Şimdi emme manifoldunu araca tekrardan takıyoruz. Motora takılacak. Sonrasında E G R, E G R kütüğüyle beraber takılacak. E G R borusu ve boğaz kelebeği ile işlemlerimiz devam edecek. Emme manifoldunun sabitleme cıvatalarını kırk beş torksla sıkıyoruz. Mazot filtresini tekrardan takıyoruz. Manifoldu çıkarabilmek için onu sökmüştük. Şimdi manifoldu oturttuk, cıvataları sıkıldı. Tekrardan mazot filtresini yerine bağlıyoruz. E G R'yi kütükle birleştirdik. İki adet sabitleme cıvatası vardı, onu sıktık. Şimdi E G R ile kütük beraber E G R takılıyor. E G R kütüğünün sabitleme cıvatalarını kırk beş torksla sıkıyoruz. E G R borusunu takıyoruz. E G R borusunu sabitleme cıvatalarını otuz torksla sıkıyoruz.
Aha düştü.
Arka tarafta olduğu için çok net göremiyoruz. Boğaz kelebeğini takıyoruz. Boğaz kelebeğinin de sabitleme cıvataları otuz beş torksla sıkılıyor. Termostatı çıkardık. Değiştireceğiz.
Evet. Abimizin şikayeti araba yani hiç ısınmıyor dedi. Termostatın hali. Bak. Oynuyor böyle. Bir de bunu bastırdığım zaman sonunda duruyor. Geri gelmiyor. Bozuk. Tabii yani açık kalmış. Termostat full açık. Bu yüzden de hemen arabayı az bir şey ısınsın hemen fanını açtırıyor. O yüzden araba ısınmıyor.
Yeni termostat.
Yeni termostat da geldi. Şimdi yenisi takılacak.
Gördüğünüz gibi sıfır.
Aynen.
Takıyoruz şimdi. Yeni termostatı takıyoruz. Yuvasını oturttuk. Hemen sabitleme cıvatalarını sıkacağız. iki adet sabitleme cıvatası var. kırk beş torksla sıkacağız. Akü yatağını taktık. üç adet sabitleme cıvatası var. Hemen sıkacağız. on üç mafsallı sıkıyoruz. Hava filtre kazanını oturtuyoruz. Üçü de takılıyor aynı zamanda. İşlemlerde sona geldik artık. Bağlantılarını takıyoruz akünün. Aynı şekilde hava filtre kazanının hortumunu bağlayacağız. Toparlanıyoruz. Araca kırmızı antifrizi de koyuyoruz.
Araca marş yaptık. Kurum temizliğimiz tamamlandı. Son ses bu şekilde. Linea aracımızın işlemleri tamamlandı. Aracı müşterimize teslim ediyoruz. Müşterimize bizi tercih ettiği için teşekkür ederiz. Herkese hayırlı akşamlar.
Değerli vaktinizi ayırıp bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz alt taraftan like tuşuna basmayı unutmayın. Yorum yaparak da görüşlerinizi ve önerilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Ayrıca eğer videomuz çok faydalı olduysa, sizin işinizi gördüyse hemen yorum kısmının altında süper teşekkür var. Buradan ufak miktarlarda bizlere destekler sağlayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.